Patlatılan geminin içinde ne vardı? Osman Bey'in herkesten sır gibi sakladığı bu gizli hazineyi duyunca şok olacaksınız. Bu sırrın açığa çıkmasını isteyenler beğenip abone olsun. yüz altmış dokuzuncu bölümde Kızıl Şeytan Sofia ve Çakal Eniği Lucas, Osman Bey'in gemisini patlatarak onun tüm planlarını altüst edeceklerini düşündüler. Ancak ya bu sadece bir yanılsamaysa? Ya gemi, Osman Bey'in kurnazca kurduğu bir tuzaktan ibaretse? Şimdi bu büyük sırrı açığa çıkartma vakti. Osman Bey ve Karesi Bey'in ticaret anlaşması uzun yıllardır süren anlaşmazlıkların sona ermesini sağlayabilir gibi görünüyordu. Ancak Sofia ve Lucas'ın gemiyi havaya uçurması bu ittifakı yok etmek isteyenlerin kararlılığını gösteriyor. Fakat burada Osman Bey'in zekasının devreye girdiği açık. Çünkü Sofia ve Lucas'ın tuzağına düşmesi için hazırlanan bu gemi bana kalırsa sadece bir yemdi ve içeride beklenen hazine aslında orada değildi. Bu hazinenin ne olduğunu metnin sonunda söyleyeceğim. Sofia ve komutan Lucas, Osman Bey'e karşı büyük bir zafer kazanma hayali kurarken, Osman Bey'in onları çoktan planlarının içine çekmiş olduğu anlaşılıyor. Osman Bey düşmanlarını yanlış yönlendirme ve zaaflarını kullanma konusunda son derece usta biri. Bu yüzden patlatılan geminin aslında Osman Bey'in planlarının sadece bir parçası olduğunu görebiliriz. Bu olayların yanı sıra Gonca Hatun ve Holofira arasındaki gerilim obada yeni boyutlara ulaşıyor. Osman Bey, birlik olma çağrısı yaparak iki kadını bir arada tutmaya çalışıyor. Ancak Gonca Hatun'un içindeki öfke ve kırgınlıkları tamamen bastırıp bastıramayacağı henüz belli değil. Bala Hatun'un Begüm Hatun'un boynuna bıçak dayadığı sahne, bölümün en dikkat çeken anlarından biri olacak. Osman Bey üzerindeki etkisi sebebiyle Begüm Hatun, Bala Hatun'un sabrını taşırmış gibi görünüyor. Bu olay, obada dengelerin ne kadar kırılgan olduğunu gözler önüne seriyor. Lucas'ın zorla evlendirmek istediği Bizanslı gladyatörün Osman Bey tarafından öldürülmesi ise düşmanlarına gönderilen güçlü bir mesaj olarak karşımıza çıkıyor. Osman Bey sevdiklerini korumak ve düşmanlarının tehditlerine boyun eğmemek için elinden gelen her şeyi yapmaya hazır olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Bu hamle, Lucas'ın planlarını altüst ederek Bizans tarafında büyük bir gerginlik yaratabilir. Ve şimdi en büyük sır açığa çıkıyor. Patlatılan geminin içinde Osman Bey'in büyük bir hazine sakladığı düşünülüyordu. Fakat bu aslında bir tuzaktı. Gerçek hazine, düşmanların ele geçirmek istediği kutsal emanetlerdi. Osman Bey, bu kutsal emanetleri düşmanlarından gizlemek için çok daha güvenli bir yol seçmişti. Bu sır, Osman Bey'in zekasını ve stratejik düşünme kabiliyetini bir kez daha gözler önüne seriyor. İzleyiciler bu büyük sırrın ve Osman Bey'in akıl dolu oyunlarının etkisinden uzun süre çıkamayacak. Buraya kadar izleyenler beğenip abone olduktan sonra izledim yazarak bize destek olsun. Allah'a emanet olun.